Solundayım.
Sağdayım.
Sizler harikasınız. Hop, sıra sizde. Hop.
Hey! Hı? İlerlesen diyorum büyük baba.
Bana biraz yorgun göründün. Başardım. Sorun nedir? Birden çamurdan mı korktun?
Hayır, sadece incecik bir halatta sallanmaktan korktum. Buldum.
Ah, kalıpların dışında düşünmek.
Mükemmel. Denekler tepeye yaklaşıyor.
Aa, aa, bu rüzgar da nereden çıktı?
Ah, bilmiyorum, gerçekten rahatsız edici. Ha! Ha!
Dikkat et Gwen.
Tuttum seni.
Sağ ol. Vahşi rüzgarlar ha.
Biraz fazla vahşi. Bu gerçekten çok tuhaf. Hiçlikten çıkmış gibi.
Umarım büyük babam iyidir.
Ah, yine mi bunlar? Muhtemelen bir tırtılın yaprak yeme mucizesine tanık oluyorlar.
Ah, tekrar merhaba. Şu sevimli yaprak bitinin yeni bir yuva bulmasına yardım eder misin?
Ya almayayım. <laughs> Ben böyle iyiyim.
<laughs> Harikulade. Bu arada yaşıtlarına göre harika gidiyorsun. Pekala, hadi gidelim çocuklar.
Sallanıp sana yaşımı göstereceğim. Pamuk bitiymiş ha.
Bana mı öyle geliyor yoksa hava soğuyor mu?
Şu ada ne?
Tuhaf hava. Gizli sakatlama girişimi. Galiba arkasında kimler var biliyorum.
Elbette.
Yükselticide yeterince zaman geçirdin. Benim sıram ne zaman?
O haklı. Biz daha denemedik bile.
Daha yeni oturdum ve dırdırınızdan konsantre olamıyorum.
Mi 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 mi.
Neydi bu şimdi?
Rahatsızlık için üzgünüz hava kafalar ama küçük partiniz bitti.
Bu şeye pek parti denilemez. Hiçbir yerde balon bile yok.
Sessiz olsana. Yarışa dönmeniz gerekiyor.
Neden? Bizi lazer ışınıyla silmen için mi?
O lazer ışını değil. Güçlerimizin yarıçapını genişletmek için tasarlanmış bir yükseltme küresi.
O zaman monitörler ve şaibeli kırmızı tuşlar neyin nesi?
Yalnızca insani duyguların kullanımını anlamak için onları veri tabanında depoluyoruz, o kadar.
Yarış katılımcıların duygu yelpazesini ortaya çıkarmak için tasarlandı.
Ben kırmızı tuşları severim.
Duygu veri tabanı neden lazım?
Ah, ne kadar aciz ve insani. Önceki görevlerimiz duygusal anlayış eksikliğimizden dolayı başarısızdı. Bu insanlar için önemsiz ama yeteneklerimizin ötesi için bir engel.
Vay canına, ne kadar da acı. Aa!
Galiba konuşmasını tamamlayamadı.
Gerçekten mi? Bunu anlamak çok zor.